Oğlum ya. Bu ne ya? Hep arena dövüşü yaptım da. Ha, bunlar bunlar kim? Pitbull Bizon'un ailesi. Bella değil mi? Ay, o galiba. Ya oğlum bu ya. Evime dönüyorum. Ben ben sokakta evime dönüyorum. Pitbull Johnny'yim oğlum ben. Johnny'yim lan. Of neyse ya. Gidelim. Bu kim lan? Bu kim oğlum? Lan bu kim? Bu bizon. Bizon değil mi lan bu? Bu bizon. Ölmüş mü lan? Ölmüş mü? Ölmüş galiba. Ölmüş mü lan bizon? Ölmüş mü? Bizon. Bizon. Bizon kardeşim. Arkadaşım aç gözlerini. Bizon. Açmıyor gözlerini. Açmıyor gözlerini. Bizon aç gözlerini. Allah'ım bu ne? Bizon. Bizon aç gözlerini. Aç gözlerini Bizon. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar Akita Asil'le dövüşmüştü. Ve Asil'le dövüşürken e, kayalıklardan aşağı düşmüştü. Arkadaşlar Pitbull Bizon'u şu an sokakta buldu Johnny. Bakalım e, Pitbull Bizon'un başına neler gelecek, neler olacak? Haydi izleyip görelim. Taşımam lazım Bizon, seni taşımam lazım. Allah'ım seni taşıyacağım. Gel Bizon gel. Seni sırtıma alıp taşımam lazım. Ah, getirdim. Doktor, doktor merhabalar. Merhabalar doktor. Nasılsınız? Nasılsınız doktor? Bakın size bir tane köpek getirdim. Pitbull Bizon. Arayanlar Fatih. Tanıyorsunuzdur umarım. Aa, bu arayanlar Fatih Bizon değil mi ya? Bizon. Bizon kardeş, Bizon abi ölmüş. Johnny abi bir Bizon değil mi ya? Evet evet evet. İsmini neydi unuttum gerçi. Evet bu Bizon. Şşt, doktor, doktor hanım lütfen yardım edin. Bizon'u iyileştirin. İyileştirin Bizon'u. Sokakta buldum. Böyle ölü gibi. Ölü gibi yatıyordu. Ölü gibi yatıyordu. Bunu iyileştirin. İyileştirin lütfen. İyileştirin. Ben gidip ailesine haber vereceğim. Hayır hayır hayır. Ailesine falan ailesine falan e, ailesine falan vermeyin. Haber vermeyin. Ailesi haberi duyarsak çok üzülür. O yüzden haber vermenizi istemiyorum. Ben hemen Bizon'u ameliyata sokacağım ve Pitbull Bizon'u gerçekten bir canavara dönüştüreceğim. Lan gittiler gittiler gittiler. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Haber vermesini istemiyoruz. Allah'ım ailesi üzülecek, ailesi üzülecek. Ne yapacağım, ne yapacağım? En iyisi gidip Bella'ya haber vermem. Bella'ya haber vereceğim. Of ya da vermeyeceğim ya, vermeyeceğim. Acaba gidip Escobar'a ya da Acaba gidip Escobar'a falan haber versem mi? Gelsinler bir şey yapsınlar. Ama yapmayacaklar ya, yapmayacaklar. Bu ne biçim ameliyat ya? Bu ne biçim ameliyat? Doktor geliyor. Doktor! Doktor ne yaptınız? Bizonu sağalttınız mı? Doktor ne oldu? Bizon, bizon hayatta kalacak mı? Beyefendi size kötü bir haberim var. PİTBULL Bizon. PİTBULL Bizon'un başı belada. PİTBULL Bizon'a acil bir... PİTBULL Bizon! PİTBULL Bizon! Ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? Bizon başına ne gelmiş? Yoksa öldü mü? Doktor öldüyse var ya bitiririm işinizi. Bak ben burada boşuna avlamıyorum. Doktor. Bak ben normalde kızlara paça kaldırmam doktor. Öldü mü? Öldü mü? Yardım etmezseniz ölecek tabi. Durun. Saldırmayı falan bırakın. Johnny, Johnny, Kar Johnny abi size bir haberim var. Pitbull Bizon'u bir, ame bir kalp ameliyatına sokmamız lazım. Kalp ameliyatı yapacağız. Ona korkunç bir Rottweiler'ın korkunç bir Rottweiler'ın kalbini takacağız. Dünyanın en güçlü. Yani PİTBULL Bizon artık canavar olacak. Yani PİTBULL Bizon o kadar bir kalp takıyoruz ki ona Pitbull Bizon'un PİTBULL Bizon gerçekten kontrolünü kaybedebilir. Yani herkesi dövebilir. Acayip sinirli şu an. Kalbi takarsak sinirli olur. Bu Rottweiler'ın kalbini takalım mı? Yaşaması, yaşam, yaşamak için böyle yapacaksınız gidin. Yaşamak için böyle yapacaksınız gidin yaşatın. Kalbi takın, ne yapıyorsanız yapın. Canavar Rottweiler'mış. Canavar Rottweiler olsa bile Bizon benim arkadaşım. O kendisini sakinleştirir. İnşallah beyefendi, inşallah. Hadi gidelim ha. Hadi gidelim ya, hadi gidelim. Dayan Bizon. Lan bu canavar Rottweiler. Bu canavar Rottweiler. Kimin acaba canavar Rottweiler kim oğlum? Bu kim lan? Bu kim oğlum ya? Kim ya bu? Doktor, bu ne bir kalp lan? Bu ne bir kalp? Kendimi aşırı güçlü hissediyorum. Aşırı sinirli. Bu canavar PİTBULL Bizon artık kendisi gibi değil. Kendisi gibi değil doktor. Johnny değil mi lan o? Johnny, merhabalar Johnny. Nasılsın arkadaşım? Nasılsın? Uyuyor lan, uyuyor. Aa, Bizon geldi. Bizon merhabalar. Abo, Bizon, Bizon fena halde korkunç olmuş lan. Doktor ne yaptın sen? Bu ne biçim bir kalp? Oğlum sesi, sesi birazcık korkunç geliyor lan. Bizon kardeşim. Bizon nasılsın? Nasıl olayım? Kendimi aşırı güçlü hissediyorum. Doktor sağ olsun. Benim hayatımı iyileştirdi. Beni ölümden dön. Bir ısırmasaydık hayvanı. Beni iyileştirdi doktor. Kalp takmasaydı ölürdüm şu ancak. Ve hayatta kalmamı alırdı patilerimde. Ama neredeyse bu kalp beni iyileştirdi. Doktor, kötü bir kalp de olsa en iyisi bu ki ben hayattayım. Johnny, Sen de gel gidelim. Böyle bir yere gideceğiz. Hayatıma kalması için ne yapacağız? Hayatta kalmak için sana bir sana bir parti yapacağız. Doktor, siz sağ olun. Biz gidiyoruz parti yapmaya. Ay o zaman size hayatınızda başarılar. Ne zaman ihtiyacınız olursa gelebilirsiniz. Bizon abi senin de ihtiyacın olursa gelirsin. Tamam kızım tamam gelirim. Şşt, Johnny gel gidelim. Kendimi fena halde güçlü hissediyorum Johnny. Fena halde kendimi bir canavar gibi güçlü hissediyorum. Canavar Pitbull Bizon yeni ismiyle görünüyor. Pitbull Bizon, canavar Pitbull Bizon'un ismi artık yerinde. Money, canavar Pitbull Bizon. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünden gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull Bizon ve Johnny onu ameliyata soktular ve Pitbull Bizon'a canavar bir kalp taktılar. Canavar Rottweiler kalbini taktılar. Canavar Rottweiler arkadaşlar çok güçlü bir Rottweiler. Çok güçlü bir Rottweiler. Bakalım canavar Rottweiler Pitbull Bizon canavar Rottweiler'ın kalbini taktıktan sonra başına neler gelecek? Arkadaşlar bu videonun devamını hemen görmek isterseniz aşağı like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.